Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed Seyyidil evvelin ve ahirin meded Resul meded ya sadat ashab Resulullah meded ya meşayih destur ve la inşallah fazla Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani meded Tarikatuna sahbe vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine yunfikuna amvalahum bil-leyli ve'n-nahari sirran ve alaniyeten ve la yetbi'un ma anfaqu mennen ve la adem lehum ecruhum diyor Allah Azze ve Celle. Sadakallahu azim. Ee, Allah Azze ve Celle bazı insanlara yani gece gündüz açık ve gizli olarak e, mallarından hayır yaparlar diyor. Onlar kimse hayır yaptı diye minnet yapmaz, e, eziyet de etmez diyor. Onların ecirleri büyüktür Allah indinde. O kişiler ki yani para ya mal Allah rızası için verirler. Allah onlara o şeyi kısmet etmiş. Onların vesilesiyle insanlara rızık gidiyor. Allah Azze ve Celle istese doğrudan o insanlara rızıklarını kendisi verirdi ama e, insanlara faydası olsun diye böyle insanlar da hem e, Allah'ın rızkını onların elinden e, dağıtılıyor, hem onlar sevap kazanıyor. O e, şeye vakıf olan, o bilgiye vakıf olan insanlar e, şanslı insanlardır. Çünkü görüyoruz, milyonları var, milyarları var. E, yanlarında saklıyorlar, kuruş vermiyorlar. O nasıl oluyor? İşte e, dünya kiridir o. Onu akarsa temiz olur, kokar, kokmaz. Dere akarsa temiz olur, akmaz. Yok, biriktirip de dünya kiridir para, o durursa öyle fayda değil, zarar olur, lağım olur, e, pis kokar. İşte budur. Yani bu e, insanlar bir toplayıp toplayıp da Ne zekat verir ne sadaka verir. Bir şey yapıyorum zanneder. Halbuki veren Allah onun e, yolundan başkalarının da rızkını vermiş oluyor. O rızık da e, helal olur. Kendisine de helal olur. Veren, verdiklerine de fayda olur. Bir de e, dediğimiz gibi bir vasıta olmuş, Allah'ın güzel bir vasıtası, bir e, şey olmuş olur ki onun yoluyla o hayır işlenmiş oluyor. Bu insanlar bir eski insanlar Osmanlı edep vardı, şey vardı. Yani gizlice verirlerdi daha fazla. Şey yapmazlardı insanlar rencide olmasın diye. Onlara gizlice yardım ederlerdi. Şimdiki insanlar ne gizli ne e, aşikar vermeye yanaşmıyorlar. Verseler de e, yedi mahalleyi doyururlar. Verdim, ettim filan adamı rezil ederler, minnet ederler. İşte minnet etmeyin, göstermeyin. O minnet değil de ona sen sevinmen lazım ki Allah senin vasıtanla ver, verdirdi. Allah muhafaza etsin. Sen o kişinin yerinde olup da sana minnet edilebilirdi gene. Allah e, lütuf etmiş, o şeyi sana vermiş ki verdin mi şükredeceksin. Allah'a şükürler olsun. Bulduk, verdik. Bizim vasıtamızla e, hem onun rızkı geldi hem bizim rızkımız geldi diye e, Allah'a şükretmek lazım. Bu İslam adabını en güzel Osmanlı'da yapılmıştı. Başka şeylerde daha eskiler tabi nasıl olduğunu bilmiyoruz ama en yakın olan, en güzel olan örnekler şeyler Osmanlı'dadır. Onu da e, kaldırdılar. Onun yerine e, her türlü e, güzel olmayan şeyler koydular. Minnet ederler, bu kafasına kakarlar. İnsanı rezil, rezil ederler. O vakit e, sevap tabi e, daha az olur. Sevap olur ama gene e, sevapla beraber e, Allah etmesin e, günah da, günaha da girmiş olur insan. Allah yardım etsin hepimize. Vasıta olsun, devam bu rızık vermeye kimseye muhtaç etmesin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.